Arkadaşlar selamünaleyküm. Bu videomuzda Lenovo All-in-One PC'miz, bu bilgisayarın kurulumu nasıl yapılır sizlere göstermeye çalışacağım. Şimdi ben de sizlerle beraber ilk defa açıyorum. FreeDOS geldi bu makine. Security kısmından Security Boot neredeymiş bakalım. Evet. Security Boot'u disable yaptım. F10 dedim. Yes dedim. Security Boot'u disable yapıyorsunuz. Harici kurulum yapacağız. M2 SSD ile kurulum yapıyorum ben. İçerisinde M2 SSD var. i5 işlemci. 8 GB RAM var. 1 TB artı 256 GB M2 var. Şimdi şöyle Windows 10'u seçelim. Netleyeyim biraz. Telefonla çekiyorum, o yüzden netleyemiyorum. Bir türlü bu işi halledemedim. Video olayını halledeceğim ama en kısa sürede daha güzel, daha net videolar çekmeye çalışacağım. Arkadaşlar geri kalanını biliyorsunuz zaten. Şöyle. Buradan Türkçeyi seçtik. İleri dedik. Bakalım SATA RAID isteyecek mi? SATA RAID isterse benim bu M2 SSD'min içerisinde SATA RAID sürücüleri var Intel'in. 1 TB ve 256 GB M2 SSD. Şöyle iptal diyeyim. Şöyle 1 TB'a direkt, ha, pardon, M2'ye tıklayayım. Bakalım M2 nasıl kuruyor, hızı nasıl bakalım. Aynı bilgisayardan 3 tane kurulum yapacağız. Klonla falan uğraşmayacağım kesinlikle zaten. İmajla. Direkt M2'den kurduğu için şöyle görüyorsunuz hızını sizde. 23.8 inç arkadaşlar. 23.8, yani şuradan şu köşeye çarpı 2.5 yaptığınızda santimetresi çıkıyor ekranın. Ekranı çok ince. Şurada bir adet webcam var. Kapatıp açabiliyorsunuz webcam'i şu şekilde. USB'ler burada yan tarafta. Mikrofonu var aynı zamanda. Arka tarafta Ethernet'in girdiği yerde şarj soketi de var. Aynı zamanda Lenovo dikdörtgen şarjlar var ya, USB şarjlar, onlarla şarj oluyor. 20 volt bildiğim kadarıyla Lenovo'lar standart 20 volt oluyor. Buna bakayım, aynı 20 volt 3.2 amper. Arka tarafta USB, HDMI atıyorum.
Ses girişleri, hoparlör girişleri vesaire falan hepsi mevcut arkadaşlar. Sormak istedikleriniz olursa bana yorum atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.